Ay. Şişt. Kı. Hadi sen Latif'in yanına git ben geliyorum. Hadi arabayı ısıtın. Şişt. Karı. Diyorum ki hani çocukların nişanlar artık yapsak ortalık durulmuşken yazada düğün yaparak. Tamam mı canım? Ha. Hanım. Benim torunumun, damadımın mezarı daha çökmedi. Ne düğün? Çok iş derken yani istiyorsan buna sen karar ver. Şöyle yapak peki. Karakola gidek. Orada senin hani bir Serhat'ın anasına babasına ne yaptığı bir, bir bir anlat. Ha, tamam mı canım? Sana kalmış bir şey bu. <laughs> Ana. Ne oldu? Senin yüzün düşmüş yine. Ya bak torunun sağ salim döndü. En sevdiğin oğlun yanında Daha ne istiyorsun? Dert bitmiyor Abbas ya. Şimdi de Ülfet çıktı başımıza. Ülfet mi? Zümrüt bizim mezarlıkta konuştuklarımızı duymuş. Ne duymuş? Serhat'ın annesini işte. Zümrüt dalmış hemen Ülfet'e yetiştirmiş. Ne istiyor bizden? Para mı istiyor yine? Yok. Kızını bize yamamaya çalışıyor. Yoksa emniyete gidecekmiş. Ya bu Ülvet çok tehlikeli bir kadın. Ne utanma biliyor, ne ayıp biliyor. Maazallah gider hemen emniyet. Bizim onun ağzını kapatmamız gerek Abbas. Diyorsun. Beni çağırtmışsın anne. Abbas'ın sana söyleyecekleri var Nevcan. Nevcan, gel otur gülüm biraz. Konuşalım bir iki kelam edelim. İnşallah iyi bir şeyler söyleyeceksin. Ee, i̇yi. Nevcan, e, anam diyor ki Latif'le Meliha'ya bir yüzük takalım. Ya nereden çıktı? Yani işte başlarını bağlayalım diyor. İyi de neden? Ya ülfet deseniz Allah muhafaza. Meliha deseniz aklı beş karış havada. Latif'i görmediniz mi? Sofada kızın suratına bile bakmadı. Ben görmedim. Olur öyle şeyler kızım. Onlar genç. Aralarında itiş kakış olur. Ne zamandır da birlikte gezip tozuyorlar işte. Oo. Siz ikiniz neler çeviriyorsunuz? Evliya, sakin ol ne olur. Tamam ben sakinim. De ne oldu? Yani Ülfet yine bir, bir numaralar mı çevirdi? Ha Ambas, söyleyecek misiniz? Aa, ama ya yokuşa sürme Necan. Peki. Benim fikrim mi soruyorsunuz? Hiç uzatmadan söyleyeyim. Oğlan anası olarak benim böyle bir evliliğe rızam yok. Anladım. İşte. Sen Latif'le konuş. Onu razı et Abbas. Tamam ben konuşurum aslan babamla. Ya oğlum bıraktım mı misafirleri? Bıraktım babaanne. Ben odaya geçiyorum. İyi geceler. Gel gel geçme aslan oğlum. Gel otur gel. Gel Latife'm bir iki kelam edelim senden baş bacağı. Ben de kalkayım. ayaklarımda şişti. Ha. Size iyi geceler. Hadi iyi, i̇yi gece geceler. Ana. Ana. Üstünü ört açtın üstün açık kalmasın. Hadi ana. Latif. <laughs> ya Ülfet, vallahi Ülfet seni şimdiden damat bellemiş ha. Elinde olsa boynuna sarılacak. <laughs> ya bırak baba ya. Ya ne bırak oğlum. Bak kız güzel mi güzel, akıllı mı akıllı. Yani işte biraz hafif akıllı ama küçük daha. Önünde uzun yıllar var. Oo, uçar gider sonra o. Zümrüt ablasına beş pasar o. Zehir zehir. E ee, yani? Yani... Artık çok içli dışlı olduk, bir aile olduk. Bu kadar uzatmanın alemi yok. Yüzükleri takalım artık diyorum oğlum. Ya baba. Ya o baba ne oğlum? Ya o baba ne? Madem ciddi değildin, kızın niye zamanını çaldın? Niye gönül eğlendirdin? Ya adama demezler mi? Yengesinin bacısıyla fingirdeşiyor orada burada diye. Sokaktaki komşular ne diyorlar biliyor musun? Sizi sözlü sanıyorlar sizi öyle Ha? O böyle bu konuyu kapatacağız. Ha, Hayır. Aslan oğlum benim. Hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.